Vaka nedir?
Araç içi trafik kazası. Hastamız 24 yaşında, bilinci kapalı, 29 haftalık gebe. Genel durumu çok kötü. Hipotansif seyrediyor. Verdiğimiz sıvılara rağmen sonuç alamadık. İç kanamadan şüpheleniyoruz.
Doğum uzmanı burada mı kızım?
Evet hocam.
Hemen gelsin.
Peki hocam.
İçerideki benim karım. Ona ne oldu bilmek istiyorum.
Beyefendi lütfen karınızı şu anda göremezsiniz. Durumunu öğrenir öğrenmez size haber vereceğim ama lütfen şimdi sakin olun. Lütfen bir yere oturun ve bekleyin, ben birazdan geleceğim.
Aç. Aç Lalem. Nerede Lalem, nerede? Lale! Çınar. Çınar. Ne oldu yavrum?
Zümrüt Hanım, Lale'yi ameliyata aldılar.
Ne ameliyatı?
Bilmiyorum. Düğüne geri dönüyordum. Lale kaza yapmış. Ambulansın içinde gördüm.
O kaza yapamaz. O çok iyi araba kullanır.
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım.
Kendinde mi?
Bilmiyorum amca. Ameliyat almışlar. Düğüne geri dönerken gördüm. Ambulansın içindeydi. Peşinden buraya geldim. Bilmiyorum. Zümrüt Hanım.
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım sakin ol.
İçeri al.
Zümrüt Hanım. Zümrüt sakin ol.
Hastanın durumunu stabil tutamıyoruz hocam. Devamlı değer kaybediyor. Kaybedecek vaktimiz yok. Tercih yapmamız gerekiyor.
Anneyi hayatta tutmak için yapacağımız müdahale bebeğe zarar verebilir. Önceliği bebeğe versek anne için geç kalmış olabiliriz. Ne diyorsun Haluk?
Bebek çok küçük hocam. Erken doğum gerçekleşirse hayati tehlikesi var. Ama hamileliği sürdürürken anneye müdahale edemeyiz.
Bu durumda ailesine danışmam gerekecek.
Lale. Lale. Benim kızım kaza yapamaz.
Zümrüt Hanım lütfen sakin olun.
Kim sebep oldu buna? Çınar. Lalem bu duruma düşemez. Bu nasıl kaza? Kim sebep oldu buna?
Yemin ediyorum, eğer suçlu biri varsa ona cezasını kendi ellerimle vereceğim. Yemin ediyorum bunu yapacağım.
Ya ölürse Necip Bey? Allah'ım, Allah'ım ne olur ölmesin. Ben bunun vebalini taşıyamam. Baştan Lale hiç istemedim. Oğlumdan kopsun dedim. Ailemizden çekip gitsin istedim. Yüzünü bir daha görmeyelim de istedim. Ama böylesini dilemedim. Yemin ederim böylesini dilemedim. Ölmesi bir an bile geçmedi aklımdan. Allah'ım ne olur ölmesin Allah'ım. Allah'ım ne olur ölmesin Allah'ım. Ne olur ölmesin Allah'ım.
Dur bakalım İkbal Hanım.
Ne olur ölmesin Allah'ım.
Çıkmayan candan umut kesilmez.
Ne olur ölmesin Allah'ım. Ne olur ölmesin.
Buyurun Turan Bey.
Geçmiş olsun.
Lale nasıl?
Kızım nasıl?
Lütfen sakin olalım. Hastamızın durumu şu anda kritik. Şimdilik size mutlu bir haber veremiyorum.
Yok. O benim kızıma da bir şey olmasın. Lütfen buna izin vermeyin.
Lütfen Zümrüt Hanım. Sizinle görüşmemiz gereken başka bir husus daha var.
Buyurun, burada herkes Lale'nin ailesi. Ne söyleyeceksiniz burada söyleyin. Ben de eşiyim.
Doktor açıklama yapacakmış, öyle mi?
Bilmem kızım, bize bir şey demediler.
Sanırım durumu kötü.
Ay deme. Ah.
Emin misin Reyhan? Kim dedi bunu sana?
Tanıdık buldum abi. İçeriden bilgi aldım. Ancak onu bir mucize kurtarırmış abi.
Allah olur yardım et bize. Ne olur Allah.
Açıkladığım gibi Lale Hanım'dan kaynaklı çocuğun hayatı da tehlikede maalesef. Bir an evvel doğumu gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Ama doktor bey, o daha çok küçük.
Evet, doğum için erken tabii ama bebeğin hayatı da riskte.
Doğurtmayın o zaman.
Sorun da buradan kaynaklanıyor. Bebek Lale Hanım için çok büyük bir yük. Yani anneyi kurtarmamıza da engel.
Bizden tercih yapmamızı istiyorlar Ekrem. Bu ne saçma bir şey.
Evet, maalesef. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız ama sizin de bir karar vermeniz gerekiyor. Ya anneye öncelik vereceğiz ya da bebeğe.
Lale. Lale. Lale.
Çınar. Lale nasılmış Çınar?
Amca sana bir şey sormam lazım.
Sor oğlum.
Lale'nin durumu kritikmiş. Doktor Lale ile bebek arasında bir tercih yapmamı istedi.
Vay başımıza gelenler.
Gel.
Otur oğlum gel. Gel, gel otur şöyle.
Ben nasıl tercih yaparım amca, ne derim? Ne olur bana bir akıl ver.
Bunu bana sorma oğlum.
Yapamam amca. Birini diğerine nasıl tercih ederim? Doktor 5 dakikam olduğunu söyledi. Vereceğim cevaba göre ameliyata devam edeceklermiş.
Başka yolu yok muymuş oğlum?
Bebeği alırlarsa yaşamayabilirmiş. Daha çok küçük dediler. Ama almazlarsa Lale'yi kaybedebilirmişiz. Nasıl bir karar vereceğim amca? Ne olur bana yardım et.
Bunu bana değil, yüreğine sor oğlum. En doğru yolu bir tek o söyler sana.
Amca, sana yalvarıyorum. Ne olur bana bir akıl ver.
Oğlum, başımıza ne hal gelirse gelsin, bize düşen vazife tevekkülü elden bırakmamaktır. Sen ne dersen de, ne yaparsan yap, her şey olacağına varır. Nereden geldiğin, nereye gideceğin en baştan kaderinde yazılıdır. Sen anca oraya neyle ne zaman, nasıl gideceğini tayin edersin. Yolculuk sana aittir. Ama gittiğin yer kaderindir. İkiniz de çok gençsiniz. Kaderinize evlat sahibi olmak yazıldıysa bir gün yeniden ona kavuşursunuz.